Ben doçent doktor Yavuz Onur Danacıoğlu, Medipol Mage Üniversite Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Son yıllarda erkek infertilitesi dünya genelinde artan bir sağlık sorunu haline gelmiştir. Yapılan güncel araştırmalar erkeklerde sperm kalitesi ve yaşam tarzının birkaç on yılda belirgin şekilde azaldığını göstermektedir. Yine bu çalışmalara baktığımızda özellikle bin dokuz yüz yetmişten iki bin on bir yılları arasında Batı ülkelerindeki erkeklerde sperm yoğunluğunun yüzde elliden fazla azaldığı ortaya konmaktadır. Bu düşüşün arkasında yatan etkenlere baktığımızda birçok etken sayabilmekteyiz. Başlıcaları çevresel toksinlere ve hormonal bozukluklara yol açan kimyasal toksinlere maruziyet, kötü yaşam tarzı alışkanlıkları, obezite, stres, sigara ve alkol tüketimi yer almaktadır. Ayrıca modern yaşam tarzı da bu sorunun büyümesine katkı sağlamaktadır. Uzun süre oturarak çalışma, dizüstü bilgisayarların uzun süreli kullanımı ve cep telefonlarının kasık bölgesine yakın taşıması da gibi etkenler testis ısısında artışa yol açarak sperm üretiminde bozulmalara yol açmaktadır. Obezite ise hem hormonal dengeyi bozarak hem de iltihabi süreçleri artırarak erkek üreme sağlığını olumsuz etkileyen önemli bir diğer faktördür. Vücut kitle indeksinin arttıkça sperm kalitesi anlamlı bir şekilde bozulduğu artık günümüzde kanıtlanmıştır. Sonuç olarak erkek infertilitesi artık sadece bireysel bir sorun değil, halk sağlığını etkileyen bir durum haline gelmektedir. Toplumda farkındalık yaratılması, yaşam tarzı değişikliklerinin teşvik edilmesi ve çevresel maruziyetlerin azaltılması bu sorunun önlenmesinde hayati öneme sahiptir. Ayrıca çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin ise tıbbi yardım alması da önemlilik arz etmektedir.